Sevgili misafirler, Biter ve Yıldız ailelerini bırakmadınız ve onların düğününe geldiniz. Aileleri ve Yenimahalle Belediye Başkanı Sayın Fethi Yaşar Beyefendi adına hepinize teşekkür ediyorum, hoş geldiniz. Çiftimize nikah şahitliği yapmaları üzere Yuğşa Akgün'ü sahneye davet ediyorum. Siz, Ece Yıldız, kendi iradenizde hiçbir baskı altında kalmadan Sayın Erdem Biter Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz, Erdem Biter, kendi iradenizde hiçbir baskı altında kalmadan Sayın Ece Yıldız Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, salonumuzda çok değerli şahitlerimiz var. Cumhurbaşkanı Eğitim Şube Müdürü Sayın Çetin Beyefendi'ye başlayarak efendim şahitlik edenler ister.
Evet. Evet.
Arkadaşlar.
Bence şahitlerimiz kocaman bir alkışla hak ettiler. Evet, ben de değerli insanların bana vermiş olduğu yetki ve
Ece Yıldız ve Erdem Biter.
çiftini huzurlarınızda karı koca ilan ediyor, ömür boyu mutluluklar diliyorum.